Arkadaşlar, bu yeni gözdemiz silim makinesi, silim sarma makinesi. Faik Usta, özellikle etiketimizi görün. Bu tarafa yapıştırmayız. Burada da etiketimiz var. Şurada da var da artık burada görürsünüz, beni okursunuz. Kendi makinelerim üzerinde hem benim şeyim var. İnternet şeyim var. İnternet sayfamın amblemi var. Hem de üzerinde ismim var. Bak, başka şekilde makine bu Faik Usta'nın dediğiniz zaman bunun olması lazım. Bir, bunu söyleyeyim size. İkincisi, silimimizdeki son gelişmelerle beraber şöyle göstereyim alt tarafını size. Bakın arkadaşlar. Şu yarım ay mühendisin gereği gibi yapılmıştır. Bıçak değiştirilmiştir. Dört kol çelikleştirilmiştir. Bu üç temel madde, bir de kaşığı değiştirilmiştir. Şu ve şu. Bunlar zarar görmediği için ve herhangi bir yükümlülük taşımadıkları için bunlar değişilmiyor. Bu diğerleri değişiyor. Temel parçalar değiştiriliyor. Vidasına kadar değiştiriyoruz hepsini. Bütün insana zarar verecekse küçük motormuş, putonmuş, şuymuş, buymuş, hepsi sağ tarafta. Genelde sol kolla millet çalıştığı için bu tarafta hiçbir şekilde kendilerine zarar gelmiyor. Makinamız 12 volt motorla çalışmakta. Her iki motorumuz da 12 volt 5 amperdir. Efendime söyleyeyim, şimdi bir de size çalışmasını göstereyim. Şöyle yumuşak çalıştığı zaman insanın çok hoşuna gidiyor. Yani zorlama yok, takır yok, tukur yok. Bu ses normalde şeyi de rahatsız etmez, ortamı da rahatsız etmiyor. Ve arkadaşlar, yaptığınız sarımlarda bir tane hata çıkarsa ileride hata olma ihtimali çok yüksek oluyor. Bakın. Bıçaklarımızda çelik bıçak yapıyoruz. Daha şey olsun diye, daha gideri olsun diye. Çünkü alüminyum bıçakların ezilme ihtimali çok yüksektir. İster istemez eziliyorlar. Bakın arkadaşlar, boş çıkan bir parçanın üzerine tekrar dolum yapabilirsiniz. Şu şekilde işi bilmeniz lazım. Tütün içinden çıkan yabancı maddeler bazen iyi dolum yapmamasına sebep olabiliyor. Bu işi profesyonelce yapanlar işin nasıl olduğunu iyi bilirler. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bir tane dal bile hata vermez. Zaten hata vermediği makine ilk çalışımında ve son çalışımına kadar belli eder. Bu işi uzak yakın takip edenler biliyor. Bakın, elimizdeki şu an son iki makaron ve küçük motor durmadan dolum yapabilirsiniz. Bakın, otomatikman kendisi duruyor. İsterseniz sürekli de çalıştırabilirsiniz. Ve sarımlarımız da bunlar arkadaşlar. Bir değil, hepsi. Bir tane hata bulamazsınız. Şimdiden taliplilerine hayırlı olsun diyorum.